Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber günlük 3 incelemelere çekiyorum. Açtık. O kitabın sahibi yazısı buradan yırtmışlar. Evet, 18 Haziran. Çok uzatmayacağım okuyarak. Yer cüceleri var. Zayıflıkları yavru üfleyici. Lanetli kapılar. Ben bak <laughs> burayı kapatmış. Altı parmak. İstiyorsan sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İlham Perim. Bakın. Şurada ağaçlarda semboller var, fark eden biri varsa. Güve adam. Bunu görmedik. Sonra bunu görmedik. Bunu. Steve'i biliyoruz zaten. İki sitenin hikayesi bölümünde görmüştük o devi. Elini sadece. Burada hayalet görünmez büyücü. Burada iksir kemeri varmış. Burada. İğrenç kanka adam. Arkadaşlar buradan basıp beni takip, yani abone olursanız, bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Evet, buralar. Burada bu baykuşun inek baykuş. Geliyorum dipsiz kuyu. Oh. Nereden çıktık neyse. Burası. Arkadaşlar bir de burası böyle. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olun. What is this to do?
He, kodu... Ha, evet. Northwest harikası. Hey, kodu kırmak o kadar da zor değildi. Tek yapmam gereken onu bir şapkaya çevirmek. Yani bu temel şifre kırma 101. Altındakine de okuyayım. Daha sıkı çalışma vakti yazar. Sevgiler Mabel. 3 Ağustos. Bakayım oğlum. Sen kimsin? Bana bak kardeşini döverim. Sen beni dövemezsin. Sen kağıtsın. Neyse. Burası. Burası. Zombiler. Burada. Kristal Baldwin. Kimi zaman görünmezlik perilerime. Zihin kontrol kravatı. Doğru söyleyen dişler. Arkadaşlar bakıyoruz günlüğe yavaş yavaş. Buradaki şifre var burada sanki bir tane ama bilmiyoruz. Burada özgürlük heykeli gibi bir şey var. Burada da bir şey var. Özgürlük heykelinin kötü ruhu mu ne? Hayalet. Kategori B, E. Aslında şirin. Kategori 2 şakacılar. Aburlar. Kategori 4. O her zaman izliyor. Bakın bu sahnede bakın bu sahneyle bu sahne birleşik yapılmış. Onu fark eden biri varsa. Kategori 5. Ruh emiciler. Kategori 5 7. Nasıl ya? Kategori 6 yok mu? Kategori 9. Rüya hapsi. Tehlike. Lütfen telefonlarınızı kapatmayın.
Omega. Oğlum video 6 dakika oldu lan. Hızlı geçiyorum arkadaşlar. 6 dakika olmuş çünkü video. Bakmak isteyen videoyu yavaşlatabilir. Ama çok yavaş yapmayın. Yoksa göremezsiniz. Oğlum 7 dakika oldu lan. Bu ne alaka? Saklanma yeri. 7,5 dakika oldu lan video. Arkadaşlar bu kadar geldik. Tam buraya kadar geldik. Beğenin vallahi lütfen ya. Ve beğeniyi çok görmeyin. Saklanma yerleri 8 dakika oldu lan. Delireceğim arkadaşlar. Az kaldı, merak etmeyin. Burası pek bir şey anlamı kazandırmıyor. Burası. Tüm sevgilerle. Ama bunu neden sonra koymuşlar ben anlamadım arkadaşlar. Günlük bitti, görüşürüz.